Bugün burada bir ilki gerçekleştiriyoruz. Sanıyorum sanayi sitesinde kan bağış kampanyası için ilk defa geliniyor. Daha önce de belirttiğim gibi kan stoklarımız bayağı azaldı. Pandeminin de araya girmesiyle, fındık sezonunda olmasıyla birlikte kan stokumuz oldukça düşük bir seviyede. Buna mukabil kan ihtiyacı da artmış vaziyette. Bunu da anlamak mümkün değil. Demek ki çok ihtiyaç var. Biliyorsunuz kan acil değil, sürekli bir ihtiyaç ve üretilemeyen bir ürün. Ancak bağış olursa yerine getirilebiliyor. Bunu düşünerek bugün Ali Başkanımızla kararlaştırdık. Burada ilkini gerçekleştirelim dedik. Bugün sanayi yeteri kadar kalabalık değil. Ama buna rağmen gene de gelenler oluyor. Ben buradan bir daha Ünye kamuoyuna seslenmek istiyorum. Özellikle muhtarlarımıza seslenmek istiyorum. Bu kampanyaları birlikte yapmamız gerekiyor. Yani sadece Cumhuriyet Meydanı'nda ve 15 Temmuz Meydanı'nda aracımızı bulundurup da gelin kan verin demeyi aşarak biz artık mahallelere gitmek istiyoruz. Bu manada önümüzdeki hafta Atatürk Mahallesi'nde olacağız Cuma günü. Çünkü Atatürk Mahallesi'nin nüfusu çok. Oradan bir kampanyası yapacağız. Ve diğer bütün muhtar arkadaşlarıma da bu kampanyaya eşlik etmelerini, onların da mahallelerinde bizi ağırlamalarını.
Her yerinde olduğu gibi bugün de Ünye ilçemizde Ünye İlçe Başkanımız dün Kızılay'ın kan bağış aracını Ünye Sanayisi'nde bir yerde değerlendirebilir miyiz diye konuşmamız geçmişti. Bizde burada muayene istasyonumuz var. Yağışlı havalara göre biraz üstü kapalı, muhafazalı bir yerimiz var. Burada değerlendirelim dedik. Bugün Türk Kızılay'ın kan bağış konusunda ilk defa Ünye Sanayisi'nde böyle bir yerde kan bağışı talebi alıyor. Güzel oldu. Ancak mevsim dolayısıyla Ünye Sanayi sitemiz bugün biraz tenha, boş. Ona nazaran yine de şu ana kadar 5 arkadaşımız kan bağışında bulunmuştur. Ben şahsım, yönetim kurulum, esnaf ve sanatkar kardeşlerim adına İsmet Başkanıma bu konuda duyarlı davranışından dolayı teşekkür ediyorum. İnşallah bu kan bağış aracımız sık sık Ünye Sanayi Sitesi'nde olur. Tüm arkadaşlarımız da görür. Onlar da kan bağışına yavaş yavaş gelir. Bu konuda burada güçlenmiş olur diye düşünüyoruz. Telem üzerinde doktor. Telemiz son Covid Hayır.